Merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle bir kazıtma oyunu oynayacağız. %1 filmi varmış. Biz de bu oyunu deneyeceğiz arkadaşlar. Yani bunu kişiyi biliyoruz galiba. Konuşmama gerek yok. Evet. Ezberi biliyorum. Destek. Arkadaşlar çok bilmiyoruz diyebiliriz. Hop. Arkadaşlar oynayalım keşke. Hayır arkadaşlar, gördünüz mü? Bu arkadaşımız 11 Robux mu almış acaba? Yani çok pro. Gözüküyor. Yaklaşık çocuk arıyorum da ben videomu durdurup geleyim. Evet arkadaşlar, başladık. 11 Robux vermeleri biliyorum bu arkadaşlar. Siz seversiniz diye oynuyoruz. Biraz arkadaşlar hasta aldık maalesef. Şimdi şuraya içerik. Hadi. Biraz arkadaşlar hasta olduğum için burnumu çektim. Bu.
Bak bize yolu gösterdi, aferin. Sana ben göstereceğim. Sana nikah. Nikah vereceğim arkadaşlar. Bir şey demedim. Oha, Robux mu harcadılar şu an? Ya atlar ne olur. Yani ben de sıkıntı değil. Oo, para harcamış. Oo. Tabii ki de zor. Oy. Bu arkadaşlar imkansız. Hayır. Sizce imkanlı mı? Bismillah, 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 bismillah. Lan bismillah çektim. Arkadaşlar bunu yapmak imkansızmış. Neymiş, yapamazmış. Deneyeceğiz. Video biraz uzayacak biliyorum ama yapmak zorundayım. Bunlar arkadaşlar tabletimin kaç liralık olduğunu merak edenler. 20 bincik falan malancık. Hayır. Yok ben geri dinleyeyim. CL. Merdivenlere gideceğim arkadaşlar. Çünkü ben... Ne? Bunda bir şey yok. Arkadaşlar bunda bir şey yok yalnız. Oo, sonsuza kadar sürüyor. Hızlandırabilseydim keşke ya. Ama hızlandıramıyorum. Kaç? 5000 dolar verdik. Arkadaş helikopter bozuk bu arada, almayın. Tercihim o size. Tabii bu sizin tercihinize bağlı, ben almayın diyorum. 500 mü? Şu ortaya girelim o zaman arkadaşlar. Ay dur. Dur dur.
Arkadaşlar şöyle geçelim şuradan. Bak bu parkuru bitirelim. Video bitiyor arkadaşlar. Söz. Bitiremezsek video bitmeyecek. Ay şu ağzıma tüküreyim. Bitti. Bay bay arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Yarın daha güzel şeyler çekebiliriz diye düşünüyorum. Son kez bir daha bitirelim şu kolayı. Kolay yer bu kolaymış. En azından 500 para. Güzel para. Zor bitirmedik arkadaşlar. Yarınki videoda ne çekmemi istiyorsunuz yazınız. Bye bye.